Kaydı yeniden başlattım. Yüzlük yüzlük kuyruğuna kadar getirdik. Normal şartlar altında yani şu puan durumundaki namağlup olarak ligi bitirmemiz ve onun yanı sıra en çok gol atan takım olmamız, en az gol yiyen takım olmamız, yani gerçekten rekorlara imza atmamız hiçbir şey ifade etmedi. Çünkü ne de ifade etmedi? Bu turnuvanın sonuna playoff eklediğimiz için. Yani istediğin kadar iyi oyna, ligi istediğin kadar bitir. Bugün bir kere kötü oynasan şampiyonluk elinden gidebilir. Ama biz buna izin vermememiz lazım. Peki biz buna nasıl izin vermeyeceğiz? Şimdi maça çıkıp köpekler gibi saldırarak değil. Şimdi maça çıkıp onları şimdi göstereceğiz gibi değil. Bizim bunlara izin vermeyeceğimiz takım disiplini oynayarak her zaman oynadığımız gibi her zamanki futbolumuz. Her zamanki oyundan keyif alan futbolumuzu oynamamız lazım. Biz bu oyundan nasıl keyif alıyorduk? Bunları hatırlamamız lazım. Sen bu oyundan nasıl keyif alıyordun Can? Bunu hatırlaman lazım. Sağa doğru kaçarak, Ersin gol atarak, Atakan başka bir şekilde, Oğuzhan bizi pozisyona sokarak. Herkes oyundan nasıl keyif aldığına bakacak. Herkes oyundan keyif almaya bakacak. Aramızda önce kendime söylüyorum, daha sonra sizlere. Ben de, sen de, araya, şimdi, kem, küm dışında ya da ah keşke atsaydınlar dışında ya orada niye böyle yapıyorsun falan tarzında asla ve asla kendim dahi konuşma istemiyorum arkadaşlar. Öyle bir konuşma olmasın, olmayacak da. Maç ne olursa olsun tebrik etmesini bileceğiz. Buraya kadar getirdik. Bu saatten sonra da umarım biz şampiyon olacağız. Hepinize başarılar arkadaşlar. Umarım istediğimizi alırız.
Başarılar abi.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yeniden merhaba arkadaşlar. Finali yaptık. Az önce videoyu izlediniz. Şu anda videonun son olarak kısa bir konuşma yapacağız sizler için. İnanılmaz terledik. İnanılmaz strese girdik. İnanılmaz korktuk belki. İnanılmaz şeyler hissettik. Ama en sonunda kazanan biz olduk. Ama hak ettiğimizi kazandık. Çünkü en az gol yiyen, en fazla gol atan namağlup takımdık. Yarı finalde maç vermedik. Finalde de maç vermedik. İnanılmaz oynadık. O yüzden şimdi arkadaşlar tek tek fikirlerini söyleyecekler. Evet Karaca, şimdi sendeyiz kardeşim. Neler düşünüyorsun?
Kenan Can bana istek atıyor. Parti.
Boş ver Karaca.
Gideyim mi?
Hayır. Evet Karaca, neler düşünüyorsun?
Çok zorlu bir turnuva oynadık. Çok uzun soluklu. Bütün maçlar çok güzel geçti. Normal sadece lig usulü olsaydı açık ara şampiyon olacaktık ama lig usulü olmadığı için böyle bir gece organizasyonunda şampiyon olmak zorunda kaldık. Sonuçta yine şampiyon olduk, mutluyuz. Sezon başından beri hedeflerimiz böyleydi ve hedeflerimizi gerçekleştirdik. Tüm taraftarlarımıza da bizlere gösterdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum.
Sağ olasın kardeşim. Oğuzhan sendeyiz.
Evet, ya tartışmasız ligin en iyi takımı bizdik. Zaten istatistikler de bunu gösteriyor. Sadece bütün turnuva boyunca bir kere kaybettik. O da 1-0'dı zaten. Ya, yani baktığımızda grup maçlarında namağlup. Yarı finalde hiç maç kaybetmedik. Finalde kaybetmedik. Yani bizden başka bir takım hak etmedi bu turnuvayı. Hakikaten bizdik.
Bu kadar mı?
Bir de bütün takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Herkes elinden gelenin en iyisini verdi.
Helal olsun.
Evet.
Ersin'cim,
Efendim.
duygularını alalım. Ne düşünüyorsun?
Vallahi gerçekçisi çok rahatım yani. <clears throat> Çünkü yani ben takımımı tanıyorum, beni tanıyorum yani. Yani ben kendimi çok iyi tanıdığım için yani çok harika oynadığım için yani ya sadece ben değil takım arkadaşlarım da olsun beni çok iyi besliyorlar. Ben de onları çok iyi besliyorum. Yani çok iyi uyum sağladık. Yeni transferlerle yeni transferler olsun. Yine yani yeni hava kattılar bizim takıma. Ayrıca teşekkür de etmek istiyorum şey Can'a ve Atakan'a. Ondan sonra ne diyebilirim ya ben çok rahatım yani biliyordum çünkü kazanacağımızı. Strese girmedim yani gollerime devam ettim. Asistlerime devam ettim zaten. Herkes benim büyüklüğümü biliyor. Kiralıkkatil.com. Arabaya nasıl vurdu.com. <laughs> Çok mutluyum ve rakiplerimin hepsini tebrik ederim. Çok iyi oynadılar.
Sağ olasın.
Ama bir TPO askerleri değil.
Sağ olasın. Can.
Öncelikle açıkçası ne desem bilemiyorum. Zaten maçında çok strestim. Yani taraftarlarımız da fark etmiştir zaten. <laughs> Ağlamak istiyorum.
Aldık kupayı.
Bir dakika, duygulandım ben. Hak ettik.
Aldık.
Sonuna kadar hak ettik. Buradan <laughs> bir şey demek istemiyorum.
Ağlama ağlama. Boş ver.
Beyler bırakın, bırakın ağlasın. Açılır. Ağla koçum.
Tebrik ediyorum. Bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Savaştık. Başından sonuna kadar savaştık ve kazandık. Aslanlarım benim, helal olsun. Tebrik ediyorum. Bu kadar.
Adamsın. Adamsın. Atakan kardeşim.
Uzun bir maratonun sonuna gelirken gülen tarafın biz olduğumuz için öncelikle çok mutluyum. Emek verdik. Herkes elinden geldiğince oynadı. Takım arkadaşlarım olsun, bizi destekleyen insanlar olsun. Hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsine.
Sağ olasın kardeşim.
Yani fazla fazla söze gerek yok. Çok mutluyuz.
Sağ olasın.
Goller konuşuyor zaten goller.
Dur konuşman benden başka kimse kalmadı değil mi?
Evet.
Ben kaldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdiden söylüyorum.
Evet Onur Bey. Görüşürüz abi.
Şimdiden söylüyorum size. Biraz uzun bir konuşma olabilir belki. Sıkıcı da gelebilir ama ben bunları söylemek zorunda olduğum için söyleyeceğim.
Tamam. Dur dur.
Bir dakika.
Dur ben yatıyorum beni kaldırın oradan.
Dur Ersin. Bunları söyle. Bunları söyleme. Bunları söylemem lazım. Bunları söylemem lazım. Bir saniye, yayın bitti kapandı diyor. Hata var Twitch'te.
Az önce bir sıkıntı oldu da kapatmıştım. Yeniden açtım ses kaydını. Arkadaşlar dediğim gibi uzun konuşabilirim. Kusura bakmayın çünkü içimde çok dolu olduğum şeyler var. Onları söylemem lazım. Biliyorsunuz geçen sene takımımızda Kenan Can ve Tilmaç vardı. Daha sonra bu arkadaşlarımız lig başlarken hiç sezon başında benimle konuşmadan, yani bizim böyle bir fikrimiz var falan filan demeden bir anda ligin başlamasına çok az bir süre kala biz takım kuracağız diye çıktılar takımdan ve bir anda ortada kaldık. Yani ortada kaldım diyeyim. Çünkü takımı ben kurduğum için ortada kaldım. Ama ortada kalmama rağmen olsun dedim, sorun değil dedim. Oğuzhan'ı aldım yanıma. Mesaj gruplarında beraber konuşmaya başladık. Ne yapacağız, ne diyeceğiz, kimi nereye koyalım, bunu oraya mı koyalım, bunu buraya mı koyalım? Geçen sene Halloween şampiyon olduğu için kendini şampiyon zannediyor olabilir. Yani burada söylemek istediğim şey tabii ki onları aşağılamak değil. Onlara şu anda hafif bir takılma yapıyorum. Yani arkadaşımız olduğu için şakasına takılıyorum onlara ama geçen sene biz Oğuzhan'la demiştik ki Oğuzhan arkadaşlarımız kırılmasın. Eren Bilen, Ömer, hani bizi seven, bizim yanımızda olan arkadaşlarımız kırılmasın. Biz turnuvayı kazanmak için bir takım değil de eğlenmek adına bir takım yapalım demiştim. Yanlış mıyım Oğuz? Öyle demiştim. Ve geçen seneki turnuvayı biz eğlenmek için oynadık.
Aynen öyle.
Bu sene bizi terk edenler olmasına rağmen takımı gerçekten ne yaptım, ne ettim, takımı yeniden kurdum. Ve ben arkadaşlarıma hepsi de şahittir. Eren Karaca'yı hiç unutmuyorum. Dedim ki bir tane defansif orta saha bulmamız lazım. Gruba yazdık. Var mı denemeye gelecek? 3 tane adam denemek istiyorum dedi. Onlardan biri Eren Karaca'ydı. Birisi geldi, oynadı, güzel oynadığını gördük. Birisi daha geldi. Ama Eren Karaca geldiği zaman Oğuzhan'la ikimiz dedik ki aradığımız orta sahayı bulduk. Bu çocuk bizi şampiyon yapacak. Bu bizim şampiyon kadromuzda olması lazım dedik. Eren Karaca'yı aldık. Sağ olsun o da bizi yanıltmadı. İnanılmaz oynadı. Şampiyonlukta en büyük pay sahiplerinden biridir. Helal olsun diyorum ona. Ayrıca yıkılmış bir takımı, terk edilmiş bir takımı tekrardan kurdum. Herkes inandı ve ben burada söylemek istediğim şey şuydu. Uzun konuşacağım dedim size az önce. Şunu söyleyeceğim. Hepsi de burada şahittir. Hepsi de şahittir. Arkadaşlar size soruyorum. Canlı Atakan hatırlamaz, Ersin'in Oğuzhan hatırlar, Eren de hatırlar. Ben bu lig başlamadan önce size bir söz vermiştim. Demiştim ki size söz veriyorum. Size söz vermiyorum kupayı alacağımızı, şampiyon olacağımızı ama size dedim en büyük sözü veriyorum final oynayacağımıza. Hatırlıyor musunuz? Hep söyledim. Bu takım dedim final oynayacağını size söz veriyorum. Hep söz veriyorum dedim. Ve dedim kupayı da alacağız ama ona söz vermiyorum ama alacağız. Ve bugün vermiş olduğum sözü tuttum. Final oynadık. Ben sözümü tuttum. Benim oyuncularım, benim kardeşlerim de ben sözümü tuttuğum için bana şampiyonluk kupasını onlar da bana hediye ettiler. Allah hepsinden razı olsun. Bu takımın sırtını kimse yere getiremedi. Bir mağlubiyetimiz var. 1-0'lık skorla. Şu takım istesen toplayamayacağın adamlarla kurulu. İstesen toplayamayacağın oyuncularla kurulu. İstesen toplayamayacağın arkadaşlık terbiyesiyle kurulu bir takımdır. Allah hepsinden razı olsun. İnşallah önümüz açık. Bundan sonra kimseye şampiyonluklar bırakmayacağız.